Enflasyonda kalıcı bir şekilde gerileme eğilimi olması, beklentilerin biraz daha iyileşmesi, Merkez Bankası tahminleriyle biraz daha uyumlu hale gelmesi durumunda biz burada faiz indirimi için alan açılacağını düşünüyoruz. O açıdan biz e, A B D ekonomisinde yumuşak iniş beklentimizi koruyoruz ve yirmi beş baz puanlık faiz indirimiyle başlanabileceğini düşünüyoruz.
Ve yılın son çeyreğinde hisse senedi piyasaları açısından daha pozitif bir seyir bekliyoruz. Risk algısı yüksek, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı seviyeleri olabileceğini değerlendiriyoruz.
Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Piyasalardaki gelişmelerin yatırım fonlarına yansımalarını bu hafta İş Portföy'le konuşuyoruz. Konuklarım İrem Hanım ve Aysun Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Serra Hanım.
Ee, bir, biraz ara oldu, böyle bir yaz tatili girdi araya, e, ama, e, tekrar, e, İş Portföy'le olan yayınlarımıza devam ediyor olacağız. Her ayın ilk haftası sevgili izleyicilerimiz, bunu da buradan duyurmuş olalım. E, şimdi ben öncelikle, e, bu, e, bizim, e, bu hafta açıklanan enflasyon verilerimiz ve, e, piyasalarda yorumcuların, ekonomistlerin de, e, son zamanlarda sıklıkla konuştuğu faiz indirim, Merkez Bankası'nın faiz indirim, e, beklentileriyle ilgili sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Öncelikle onu soracağım İrem Hanım. Özellikle son dönemde, e, Türkiye ekonomisiyle ilgili gelen, e, büyüme rakamları, e, hep daralmaya işaret ediyor ve bu da yüksek faiz politikasından kaynaklanıyor. Aslında beklendiği gibi de gerçekleşiyor, bunu söyleyebiliriz. E, sizin İş Portföy olarak burada, e, önümüzdeki dönemde, e, Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlama süreciyle ilgili beklentileriniz nelerdir? Ben öncelikle onu sorayım. Tabii arkasından da bugün, e, beş Eylül iki bin yirmi dört, e, izleyicilerimize bunu be-, belirtelim. E, orta vadeli program, e, güncellendi. Yeni orta vadeli program açıklandı. E, buradaki verileri de çok kısaca yorumlayabilirsek, e, gördüğümüz kadarıyla enflasyonda bir yukarı yönlü, büyümede ise aşağı yönlü revizyon yapıldı. Aslında şimdi konuşacağımız konuyla da oldukça bağlantılı diye düşünüyorum. Buyurun İrem Hanım.
Çok teşekkürler. Ben sondan başlayayım isterseniz. Ee, sizin de belirttiğiniz gibi bugün orta vadeli program açıklandı. Ee, burada zaten iki bin yirmi dört için e, yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde otuz üç seviyesindeydi. Bunun yukarı yönlü güncellenmesi e, bekleniyordu. Yüzde kırk bir buçuğa çıkarıldığını görüyoruz. Bu zaten e, Merkez Bankası'nın e, enflasyon tahmini olan yüzde otuz sekizin etrafındaki belirsizlik aralığı yüzde kırk iki üst bandına çok yakın bir rakam. E, Piyasa beklentilerine de yakın bir rakam olduğu söyleniyor. Dolayısıyla daha hani piyasaya yakınlaşmış bir iki bin yirmi dört e, tahminiyle karşı karşıyayız. Büyüme tarafına baktığımızda iki bin yirmi dört için yüzde dörtlük bir büyüme öngörülüyordu. Onun üç buçuğa revize edildiğini görünüyor, görüyoruz. E, Bu da tahminlerle uyumlu görünüyor. Bizim bu yıl için büyüme tahminimiz yüzde üç virgül üç mesela.
Bu açıdan baktığımızda hani piyasaya yakınlaşmış bir durum var. iki bin yirmi beş için baktığımızda ise burada yine enflasyonun bir miktar yukarı yönlü, büyümenin bir miktar aşağı yönlü güncellendiğini görüyoruz. iki bin yirmi beş büyüme beklentisi yüzde dört buçuktan dörde indirilirken enflasyon beklentisi de yüzde on beş virgül ikiden yüzde on yedi buçuğa çıkarılmış vaziyette ama şimdi bu ikisini bir araya koyduğumuzda yine de tabii ki hani yüzde dörtlük bir büyüme yüksek bir büyüme aslında, yani mevcut ekonomi politikalarının devamlılığını düşündüğümüzde. Bu ekonomi politikalarıyla enflasyon inerken büyümenin hani güçleniyor olması biraz çelişkili gibi görünüyor. Ama e, bunu da ilerleyen dönemde tabii ki gelişmelere bağlı olarak tekrar değerlendiriyor olacağız. Şimdi enflasyon tarafına baktığımızda Ağustos ayında aylık enflasyon yüzde iki virgül kırk yedi geldi. E, iki bin yirmi üç yılının Ağustos ayında bu enflasyon yüzde dokuz virgül birdi. Dolayısıyla yıllık enflasyon hesaplamasında e, Ağustos iki bin yirmi üç rakamı çıkıp yerine Ağustos iki bin yirmi dört rakamının girmesiyle birlikte özellikle yani ağırlıklı olarak bu nedenle biz yıllık enflasyonda yüzde altmış bir virgül sekizden yüzde elli ikiye gerilediğini gözlemledik. Bunun dışında gıda fiyatlarında da aslında dört yıl gibi uzun bir aradan sonra biz sınırlı bir düşüş olduğunu gördük. Ee, bu da olumlu bir gelişmeydi. Ama diğer taraftan baktığımızda hizmet fiyatlarındaki artışlar, aylık artışlar hala yüksek seyrediyor. Şimdi Merkez Bankası'nın da referans verdiği işte mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış enflasyon ana eğilimine ilişkin göstergelere baktığımızda e, yine e, ana eğilim e, tarafında hani üç aylık ortalamalar yüzde üçün hemen altında bir rakama işaret etse de hizmet tarafında bu hala yüzde dördün üzerinde kalıyor. E, bu açıdan hizmet tarafında bir atalet, bir yapışkanlığın devam ettiğini görüyoruz. Merkez Bankası'nın kendi enflasyon değerlendirmesi de açıklandı zaten e, bu hafta içerisinde. Orada da ana eğilimde çok ciddi bir değişiklik olmadığından bahsediliyor. Bu da aslında sıkı para politikasının devam edeceğini bize düşündürüyor. Çünkü e, politika iletişiminde işte son faiz kararında da Merkez Bankası aslında enflasyon ana eğiliminde kalıcı bir gerileme görmesi gerektiğini, fiyatlama davranışlarına dikkat edeceğini söyledi. Bir de tabii ki beklentilere dikkat edeceğini söyledi. Şimdi bu üç unsuru incelediğimizde zaten ana eğilimde hani şu anda çok ciddi bir değişiklik yok görünüyor gerçekleşmede. Hani ileriye yönelik beklentilerimiz biraz daha olumlu ama mevcut durumu değerlendirdiğimizde. E, fiyatlama davranışlarında e, keza hizmetler tarafından da bunu çıkarabiliriz. Hani e, hala biraz atalet olduğunu gözlemliyoruz. E, beklentiler tarafına baktığımızda Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde kırk üç seviyesinde. Şimdi sektörel olarak da açıklıyor Merkez Bankası bunu. on iki ay sonrasına ilişkin e, farklı e, grupların beklentilerini açıklıyor. E, buna baktığımızda piyasa katılımcıları yüzde yirmi dokuzda, reel sektör yüzde elli dörtte, hane halkı yüzde yetmiş üçte. Şimdi bunlar çok yüksek rakamlar tabii ki. Ee, Burada şey notunu düşmek lazım. Yani normalde hane halkı ve reel sektör beklentileri aslında enflasyondaki gerilemeyle birlikte büyük ihtimal aşağı yönlü güncellenecektir. Yani biraz daha e, geriden gel-, geri gelmesi muhtemel. E, Ama yine de hala burada bir e, yüksek seyir söz konusu. Şimdi burada bu açıdan baktığımızda biz sıkı duruşun devam etmesini bekliyoruz. Ama yılın sonuna geldiğimizde, yılın sonuna yaklaştığımızda, şimdi biz Eylül-Ekim'de enflasyonun yüzde kırk sekiz seviyesinde kalmasını, Aralık itibariyle de yüzde kırk dört yüzde kırk beş bandına gerilemesini bekliyoruz. Ee, Aralık ayına geldiğimizde beklentimiz gerçekleşirse, bir yıl sonraya doğru da baktığımızda yüzde otuz seviyelerinden yirmi beş otuz arası bir enflasyonla karşılaşmamız olası diye düşünüyoruz. Siz politika faizini bu seviyede, yani yüzde ellide tutarsanız aslında ister istemez parasal duruşunuzu sıkılaştırmış olursunuz. O açıdan hani enflasyonda kalıcı bir şekilde gerileme eğilimi olması, işte e, beklentilerin biraz daha iyileşmesi, e, Merkez Bankası tahminleriyle biraz daha uyumlu hale gelmesi durumunda biz burada faiz indirimi için alan açılacağını düşünüyoruz. Bizim beklentimiz yılın son iki ayında iki buçuk puan, toplam beş, yüzde beşlik bir faiz indirimi olabileceği ve yıl, yılı politika faizinin yüzde kırk beş seviyesinde bitirebileceği. Ama şunu da belirtmemiz lazım. Eylül ayı enflasyon gerçekleşmeleri bu açıdan önemli olacaktır. Burada hani beklediğimiz gibi bir iyileşme göremezsek biz de faiz indirim beklentilerimizi öteleyebiliriz açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi buradan yurt dışı piyasalara bakacak olursak, e, Eylül ayı gerçekten e, yurt dışı piyasalar için e, oldukça önemli. Aslında bütün dünya piyasaları için önemli, bizim için de. Çünkü Fed'in faiz kararı açıklanacak ve artık e, beklenti, e, zaten Powell'ın da Jackson Hole toplantısında da belirttiği gibi Eylül ayında bu indirimin başlayacağı. Ama işte elli baz puan mı olur, yirmi beş baz puan mı olur? Bununla ilgili e, şimdi görüşler ortaya konuyor. E, eğer Amerika işte e, resesyona e, girmek üzereyse o zaman işte bu indirimin e, oranı değişebilir. E, bütün bunların hepsi konuşuluyor. Ben sizin burada e, beklentilerin ötesinde aslında e, gerçekleşebilecek senaryo, senaryolar bazında e, yurt dışı piyasalardaki hisse senetleri, E T F'ler, yani burada endekslerin ve riskli varlıkların gideceği yön hakkında görüşlerinizi rica ediyorum. E, önümüzdeki üç dört ay gerçekten yatırımcılarımız açısından da çok çok önemli. Ee, özellikle sizin de e, Amerika borsalarına ve diğer e, yabancı borsalarda yatırımlarınız olduğunuz da, olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla buralarla ilgili sizin beklentileriniz nelerdir?
E, tabii ki sizin de belirttiğiniz gibi on sekiz Eylül'de Fed e, faiz kararını açıklayacak ve orada yapılan politika iletişimi net bir şekilde artık faiz indirimlerine sürecine gelindiğini belirtti. E, burada enflasyonun aslında artık çok ciddi bir risk unsuru olarak görülmediğini, yüzde iki hedefine doğru gittiğine ilişkin yeterince kanıt olduğunu söylüyor Fed'in e, politika yapıcıları. E, ama burada şeyin notunu düşmemiz lazım. Orada da hizmetler tarafındaki fiyatlamalar hala yüksek aslında. Orada da hala bir yapışkanlık söz konusu. Hani bunu yine de bir not olarak düşelim. Ee, Ama diğer taraftan bu sefer ikinci hedefleri olan istihdam piyasasına ilişkin e, endişeler biraz daha ön plana çıkmış durumda. Burada özellikle Temmuz ayının rakamlarında, işte tarım dışı istihdam rakamlarında ve işsizlik rakamlarında beklentilerden hızlı bir bozulma vardı.
Ee, Bunun enflasyon, bunun yanı sıra I S M gibi işte diğer P M I göstergelerinde de ekonomide resesyon olasılığının artabileceğine yönelik bir takım sinyaller olması piyasaları A B D ekonomisinde beklenenden daha sert bir iniş ve tabii buna eşlik eden bir istihdam piyasasında kötüleşmeyle birlikte Merkez Bankası'nın yirmi beş değil elli baz puan gibi daha agresif bir faiz indirimiyle bu sürece başlayabileceği olasılığını daha yüksek görmesine neden oldu. Şimdi mevcut durumda baktığınızda geçtiğimiz hafta yirmi beş baz puan faiz indirimine yüzde otuz, elli baz yüzde yetmiş, elli baz puan faiz indirimine yüzde otuz ihtimal veriliyordu. Bu hafta iki tane veri gördük. Birincisi I S M P M I imalat verisi, bu biraz zayıf geldi. İkincisi de Temmuz ayı açık iş imkanları verisi, bu da beklentilerden daha olumsuzdu. Bunlar sonucunda mesela biz fiyatlamanın işte yüzde altmış ihtimal yirmi beş baz puan, yüzde kırk ihtimal elli baz puan gibi biraz daha güncellendiğini gördük. Ama bizim beklentimiz yarın açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisinde, Ağustos ayı istihdam verisinde e, çok olumsuz bir gelişme olmayacağı yönünde. Yani orada Temmuz ayında biraz daha mevsimsel etkiler kaynaklı bir bozulma olabileceği düşüncesi var. E, bu açıdan da hani beklentilerin e, çok e, gerisinde kalacak bir veriyle karşılaşmayı ummuyoruz açıkçası. O açıdan biz e, A B D ekonomisinde yumuşak iniş e, beklentimizi koruyoruz ve yirmi beş baz puanlık faiz indirimiyle başlanabileceğini düşünüyoruz. Şimdi bu bizim baz senaryomuz. Bu baz senaryo altında işte sizin de belirttiğiniz gibi hani önümüzdeki dönemde yurt dışı borsalarda ne bekleyebiliriz e, diye baktığımızda tabii e, yumuşak iniş olumlu bir senaryo. Faiz indirimleri başlayacak. Bu dolayısıyla hani hisse senetleri açısından olumlu. Burada e, belki de Ağustos ayındaki e, o e, panik satışları öncesinde gördüğümüz bir rotasyon vardı. Yani e, şeyleri, çarpan değerleri oldukça yükselmiş olan işte teknoloji şirketlerinden biraz daha kazanç görünümü iyi olan, hani bilançoları sağlam ama daha küçük ölçekli faiz indiriminden olumlu etkilenebilecek şirketlere doğru bir rotasyon olduğunu görüyorduk portföylerde. Bunun devamı gele, gelebilir. Diğer taraftan teknoloji şirketlerine baktığımızda şimdi bilançolar aslında kötü değildi ama çok ciddi mesela yapay zeka yatırımı, sermaye yatırımları yapıldığı görüldü. Önümüzdeki çeyreklerde bu sermaye yatırımlarının getirileri takip ediliyor olacak. Burada getiriler erken dönemlerde alınmaya başlarsa yeniden burada ilginin arttığını görebiliriz. Diğer taraf, diğer türlü biraz daha takip süreci devam edebilecektir. Küresel olarak baktığımızda tabii A B D ekonomisinde yumuşak iniş artı faiz indirimleri küresel fonlama maliyetlerinin düşmesi demek. E, bu tabii ki küresel borsalar açısından da risk iştahı açısından da olumlu. E, diğer taraftan tabii ki A B D dolarında hani e, yüksek değer kazanma baskısı ortadan kalkıyor. E, bu da yani risk iştahını son derece destekleyecek. Ama burada ülke seçimleri biraz daha önemli olacak gibi görünüyor. Şimdi mevcut durumda Çin ekonomisinin bir türlü ivmelenemiyor olması, hani orada beklenen e, işte hızlanmanın gerçekleşmiyor olması biraz daha yatırımcı kuruluş raporlarına baktığımızda hani Çin pozisyonlarında yüksek ağırlıktan biraz daha nötre doğru geçiş olduğunu bize gösteriyor. Orada biraz daha mesela büyüme görünümü olumlu olan Hindistan gibi ülkelere referans verildiğini görüyoruz. Ya da Çin büyürse hani bundan pozitif etkilenebilecek diğer Asya ülkelerine referans verildiğini görüyoruz. Orada Çin ekonomisine ilişkin önlemlerin seyri de önemli olacak bence oradaki piyasalarda ve hisse senetleri açısından. Çünkü Çin ekonomisi gerçekten hızlanmaya başlarsa biz bu sefer sadece Çin hisse senetlerinde değil, küresel büyüme desteklendiği için orada biraz daha da artan bir risk iştahı görüyor olacağız. Peki bu senaryoda e, olumsuz riskler neler olabilir? Bunlardan bir tanesi A B D ekonomisinde sert iniş. Yani bu gerçekten hani verilerde hızlı bir bozulma, işte istihdam verileri ya da büyüme ilişkin verilerde Ağustos ayında başında gördüğümüz kadar yüksek olmasa da yine de işte panik e, satışları daha küçük ölçekli görüyor olabiliriz. Bu tabii ki risk iştahını olumsuz etkileyecektir ve hisse senetlerinde bekle, beklediğimiz kazançların önüne geçecektir diye düşünüyoruz. E, tabii ki bir de Kasım ayında A B D'de seçimler var. Yani şu anda biraz daha dengeli bir hani başkanlık, başkanlık ve kongre dağılımına ilişkin bir fiyatlama olduğunu düşünüyoruz. Ama tabii ki iki tane uç var burada. Yani demokratların e, bütün yetkiyi aldığı hem kongre tarafında hem de başkanlık tarafında ve cumhuriyetçilerin bütün yetkiyi aldığı. Bunların farklı sonuçları olacaktır. Yani e, cumhuriyetçilerin hem başkanlık hem de e, kongre yetkilerinin tamamını aldığı bir senaryoda A B D borsaları için olumlu ama küresel tarafta biraz daha olumsuz bir senaryo konuşuyoruz. E, demokratların tamamen yetkiyi aldığı bir durumda A B D'de vergi artışlarıyla birlikte A B D borsaları için biraz daha e, sıkışık ama küresel taraf için daha olumlu bir senaryo konuşuyor oluruz. Dolayısıyla e, bütün veri akışını takip ediyor olacağız. Ama bizim şu anki baz senaryomuza göre hisse senetleri açısından daha olumlu bir döneme giriyoruz.
Evet. Ee, şimdi e, ben buradan Aysun Hanım'a döneceğim. Ee, İrem Hanım'ın söylediklerinden aslında e, şunu da anlıyoruz. E, özellikle e, Amerika ve yurt dışı tarafa baktığımız zaman Fed'in faiz indirimleri ve Amerika'da yumuşak iniş senaryosu bir tarafta, bizim tarafta ise yüksek faiz politikasının bir süre daha devam etmesi ama senenin sonuna doğru bir faiz indirim sürecine girebilecek olmamız. Peki böyle bir ortamda, yani aslında çok e, nasıl diyelim e, kaygan e, zeminlerin olduğu zamanlar yaşıyoruz. E, böyle bir zamanda siz iş portföyü olarak hangi fonları ön plana çıkartıyorsunuz? Hangi fonlarla ilgili, hangi fonlarınızla ilgili beklentileriniz yüksek bu dönemde?
Ee, aslında İrem'in de söylediği gibi ve biz, sizin de e, üstünden kısa güzel özetlediğiniz gibi sanki biz artık biraz hem yurt dışı tarafta hem de yurt içi tarafta sanki en kötüsünün artık fiyatlandığını, yavaş yavaş buralardan senaryonun daha iyi bir yerlere gideceğini umuyoruz.
E, umarız umduğumuz gibi olur. Öncelikle daha böyle e, korumacı tarafta kalmak isteyen ve daha nakitte kalmak isteyen yatırımcılar için kısa bir para piyasası fonlarından bahsedelim. E, bildiğiniz gibi biz yazın kısa bir ara verdik ama para piyasası fonları büyümesine ara vermedi. Seks, e, sene başında yüz elli milyar T L olan para piyasası fonlarının büyüklüğü Ağustos sonu itibariyle yedi yüz seksen milyar T L'ye çıktı. Rakamlardan da anlaşılacağı gibi burada ciddi bir yatırımcı ilgisi var. Peki dediğiniz gibi bir de soru, bu yatırımcı ilgisi devam edecek mi? Ee, biz Merkez Bankası'nın politika faizinde yılın sonuna kadar herhangi bir indirim yapmayacağını ve piyasa faizlerinin de politika faiziyle uyumlu seviyelerde oluşmasını sağlamaya devam edeceğini düşünüyoruz. Bu yüzden de para piyasası enstrümanlara yatırım yapanların, yapan fonların ilgisinin devam etmesini bekliyoruz. Bizim bu tarafta I O O kodlu ikinci para piyasası T L fonumuz var. dört Eylül itibariyle günlük getirisi yaklaşık yüzde sıfır nokta on dört, yıllık birlik, e, birleşiklendirilmiş getirisi de yüzde altmış yedi seviyelerine ulaşıyor. Tefas üzerinden tüm yatırımcılarımız dilediği banka ve aracı kurumları aracılığıyla fonumuza ulaşabilirler. E, yabancı tarafı e, anlattı İrem, ben de çok kısa birkaç şey ekleyeyim. O tarafta dediğiniz gibi hepimiz Amerika tarafında enflasyonu takip ediyoruz. Enflasyon da yüzde iki hedefine doğru ilerliyor. İstihdamda bir yavaşlama mevcut. Eylül ayında da Fed'den bir faiz indirimi bekliyoruz. Ve Amerika ekonomisi tarafından da yumuşak bir iniş olacağını umuyoruz. E, faizlerin de inmesiyle beraber karlılığı güçlü olan şirketler açısından, e, karlılığı güçlü olan şirketlerin hisse senetleri açısından bir destekleyici bir görüntü oluşacaktır. Biz bu sebeple Eylül ayında tüm risk gruplarımızda yüzde beş oranında yabancı hisse senedi pozisyonu ekledik. E, bu hisse senedi pozisyonlarımızda T M G yabancı hisse senedi fonumuzda taşıyoruz. Biraz bizim ülkeye dönelim, Borsa İstanbul'a bakalım diyecek olursak da yurt dışı tarafından bir faiz indiriminden bahsettik zaten. Yurt içi tarafta da makroekonomik beklentilerde bir iyileşme olacağını düşünüyoruz ve yılın son çeyreğinde hisse senedi piyasaları açısından daha pozitif bir seyir bekliyoruz. Merkez Bankası'nın da konuştuğumuz gibi potansiyel faiz indirimleri Borsa İstanbul tarafını destekleyecektir. Özetle Borsa İstanbul için dip seviyelerinin oluştuğunu tam olarak söyleyemesek de artık olumsuz haberlerin ya da beklentilerin çoğunun fiyatlandığını, gelinen bu seviyelerle birlikte risk algısı yüksek, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı seviyeleri olabileceğini değerlendiriyoruz. Ee, biz de kendi pozisyonlanmalarımızda yüksek risk grubunda hisse senedi, yerli hisse senedi pozisyonumuzu yüzde elli oranında, yüzde beş oranında artırarak yüzde elliye getirdik. E, yılbaşından itibaren yüksek riskte en yoğun e, hisse senedi pozisyonumuzu taşıyoruz. Orta risk grubunda yüzde on beş taşıyoruz. Dediğim gibi yüksek risk grubunda yüzde elli taşıyoruz. Buradaki yerli hisse senedi fonumuzu aktif olarak yönetilen T iki hisse senedi fonumuzla taşıyoruz. Bununla beraber yine aktif olarak yönetilen I H K kodlu İşte Kadın ve BIO kodlu sürdürülebilirlik fonlarımızda ön plana çıkarmaya devam ediyoruz. Bu fonlarımızın sene başından itibaren getirisine baktığımızda da BIO fonumuz yaklaşık yüzde yetmiş dört, I H K İşte Kadın fonumuz yaklaşık yüzde altmış dokuz, T iki fonumuz da yaklaşık yüzde altmış üç oranında bir getiri sağladı yatırımcısına. Ee, diğer yandan Borsa İstanbul'a biraz sektör olarak yaklaştığımızda ise bankacılık sektörünün en kötü günlerini geride bıraktığını düşünüyoruz. Bu sebeple risk algısı yüksek yatırımcıların T A U, T A U kodlu banka endeksi fonumuzu da inceleyebilirler. Bu fonumuzda yılbaşından itibaren yatırımcısına yaklaşık yüzde yetmişlik bir getiri sağlamış durumda. Son olarak da biraz altına değinelim. Altın tarafında yeni tarihi zirvelere gelinmiş olmasına karşı Kasım ayında Amerika tarafındaki seçimler ve yüksek seyreden jeopolitik e, riskleri de göz önünde bulundurarak portföylerde olan altın pozisyonlarının korunması gerektiğini düşünüyoruz. Biz de bu pozisyonlarımızı T T A kodlu altın fonumuzda taşıyoruz.
Evet, aslında siz burada bize, ben izleyicilerimiz için de şöyle kısaca özetleyeyim, bir varlık sınıfları bazında da artık izleyicilerimiz fonlarımızı biliyorlar. Bir para piyasası fonu söylediniz, I O O kodlu fonunuz, bir yabancı hisse fonu söylediniz, T M G.
Doğru.
T M G çok bilinen bir fon. Özellikle de e, coğrafi bir çeşitlendirme yaptığı için sadece Amerika'ya değil ama Avrupa'ya, Uzak Doğu'ya, Asya'ya da yatırım yaptığı için e, izleyicilerimiz ve yatırımcılarımız tarafından da çok bilinen bir fon. E, ve e, yerli hisse senedi, Borsa İstanbul'daki hisselere yatırım yapan e, dört tane fonunuzu söylediniz. Bir de altını eklediniz. Yani burada hep bir sepet yapma mantığından bahsediyoruz. Zaten biz e, sizle olan ve diğer portföy yönetim şirketlerimizle olan yayınlarımızda da sürekli hep bir sepet e, yapın, e, kendi risk algınıza göre bir portföy oluşturun diye izleyicilerimize söylüyoruz. Yoksa tek bir tane fonu e, alıp e, işte yüksek getirili e, olarak gördüğünüz, sonrasında e, böyle bir portföy oluşturmadan bu şekilde yatırım yaptığınız zaman ve o fonda piyasaya bağlı olarak düştüğünde gerçekten e, büyük üzüntüler olabiliyor. Biz buradan tekrar tekrar izleyicilerimize e, bir kendilerine fonlardan portföy oluşturmalarını tavsiye edelim e, sizin e, vasıtanızla diye düşünüyorum ben Aysun Hanım. E, bir de e, hani benim sormak istediğim burada e, şimdi e, portföylerdeki ağırlıklar dediniz. Para piyasası fonu, e, bunun yanına hiç hani bir tahvil borçlanma araçları fonu e, söylemediniz, koymadınız. Peki bu fonların vakti ne zaman gelir acaba?
Ee, bizim bir varlık dağılımı önerimiz var. O tarafı da isterseniz videoya açıklama kısmına ekleriz. Yatırımcılarımız da oradan e, takip edebilirler. Varlık dağılımı önerilerimizde düşük risk grubunda yüzde kırk beş özel sektör borçlanma araçları fonu taşıyoruz. Orta risk grubunda yüzde yirmi beş özel sektör borçlanma araçları taşıyoruz. Yüksek risk grubunda da yüzde on oranında yine özel sektör borçlanma araçları fonu taşıyoruz. Ama şu anda daha e, faiz indirimi gelmediği için e, para piyasası fonları hala orada ters repo tarafında yüksek faizleri bulabildiğimiz için daha avantajlı bir getiri sağlıyor yatırımcısına. Yaklaşıyoruz ama sanki biraz daha var. Büyük ihtimalle birkaç yayın sonra da artık özel sektör borçlanma araçları fonlarını biraz daha ön plana çıkarıyor olacağız.
Evet, zaten para piyasası fonları aslında diğer, e, fonlara göre, e, bu mevduattaki değişimi çok hızlı bir şekilde yansıtıyorlar. Yani mevduat böyle işte faizler düşmeye başlıyor. Bakıyoruz hemen birkaç gün sonra para piyasası fonlarının da getirileri düşüyor. Dolayısıyla biz hemen aslında, e, yatırımcılar olarak, e, işte bu faiz indiriminin gelmesinin arkasından bu fonlarda getirilerin düş-, düştüğünü göreceğiz ve bunlardan çıkarak işte daha başka belki o dönemde borçlanma araçları fonları dediğimiz gibi o taraflara doğru geçişleri yapabileceğiz diye düşünüyorum.
Doğrudur.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum Aysun Hanım, İrem Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Önümüzdeki ay görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun İrem Hanım. Görüşmek üzere sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazançlar diliyoruz. Hoşça kalın.